Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte YouTube'unuzdaki sorunu çözeceğiz. Mesela bakın YouTube'unuza girdiniz ya. Böyle diyorsa bak yani. YouTube nokta com adresi geçin, YouTube bu sürüm güncellemede cihazımı yaz diyorsa ayarlara girin. Uygulamalar kısmına girin. YouTube'a girin. Bakın verisini silin. Verisini silin. YouTube'a girin. YouTube açılacak. İnternet bağlantısı yok diyorsa da yani düzelmiştir. Tableti açıp kapattığınızda yeniden hesap istiyordu. Nasıl şimdi açılacak YouTube. Bakın. Bakın yani YouTube'un aramalarına bile girilebiliyor. Böyle sorunuzu çözebilirsiniz. Bay bay.